O gözlerin, o sözlerin var ya, beni nasıl götürdü var ya. O gözlerin, o sözlerin var ya, beni nasıl eritti var ya. O gözlerin, o sözlerin var ya, beni nasıl öldürdü var ya. Beni nasıl bitirdi var ya. O gözlerin, o sözlerin var ya, beni nasıl öldürdü var ya. Beni nasıl bitirdi var ya. O güzelin gözlerin var ya.